Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz, tekrar birlikteyiz. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza ilk defa uğruyorsanız kanalımıza abone olarak videolarımızdan anında haberdar, bizlere de destek olabilirsiniz. Dün 9.04 ile rekor kıran dolar TL yeni güne de bu seviyenin hemen altında başladı. Dolar TL'de yükseliş sürüyor. Dolar dün 9.04'ü aşarak rekor kırmıştı. Dolar yeni güne de rekora yakın bir şekilde 9.04 liradan başladı. Dünyada artan enerji fiyatları ve bunun yarattığı enflasyonist baskı piyasalar tarafından dikkatle takip edilmeye devam ediliyor. Küresel olarak yükselişe geçen tüketici fiyatlarındaki artışın kalıcı olup olmadığına dair tartışma devam ediyor. Enflasyon odaklı gelişmeler merkez bankalarının para politikalarını belirliyor. Enflasyonda beklenenden hızlı yaşanan yükselişler başta Fed olmak üzere merkez bankalarının sıkılaşma adımlarının erken alınmasına yol açabilir. Ne oldu da dolar 9 lira sınırını geçti? Dolar ne olduysa pazartesi günü oldu ve TL karşısında ani sıçrayışla 9 TL sınırını geçti. Akşam saatlerine denk gelen bu hareketini salı günü de sürdürdü. Doların 2 günlük artışı %1'e yaklaştı. Artış oranından ziyade 9 TL sınırının ilk hamlede geçilmiş olması daha ön plana çıktı. Ekim ayında TL'nin dolar karşısındaki değer kaybı %2'yi, faiz indirimine gidileceği işaretinin verildiği 1 Eylül'e göre de %8.3'ü buldu. 1 Eylül'de 8.29 TL'den işlem gören dolar 12 Ekim'de 9.04'e kadar çıktı. Dolar açısından bakıldığında artış oranı %9.1, TL açısından kayıp ise %8.3. TL bu kayıpla dolar karşısında 40 günde en çok değer kaybeden para birimi haline geldi. Yılbaşından bu yana ise doların artışı %21.7'ye, TL'nin değer kaybı %17.8'e vardı. İlk etki Suriye'ye operasyon mu? Son iki günde ne oldu da TL'nin değer kaybı hızlandı ve 9 TL sınırını ilk hamlede geçti? Bunun için gözlerin pazartesi gününe çevrilmesi lazım. O gün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabine toplantısı sonrası açıklamaları vardı. Gelen iki şehit haberinin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin sabrının sonuna geldiğini, Suriye'nin kuzeyinde gerekli adımları kısa sürede atacaklarını söyledi. Kısaca piyasalar bunu Suriye'ye yeni operasyon ve jeopolitik risklerle artış şeklinde yorumladı. TL'nin değer kaybının belki küçük bir kısmını açıklayabilir. İkinci etki cari denge vurgusundan.
Kuru etkileyen ikinci faktörü açıklamak için biraz geriye gitmek gerekiyor. Sakin geçen 2,5 aylık yaz döneminin ardından döviz kurunu yeniden tetikleyen gelişme Eylül ayının başında gerçekleşti. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu 1 Eylül'de para politikasında kerteriz alınacak göstergeyi manşet enflasyondan çekirdek enflasyona çevrileceğini açıkladı. Piyasalar bunu erken faiz indirimi olarak okudu ve fiyatlamaya başladı. 8 Eylül'de ikinci konuşmasında Kavcıoğlu aynı konuya değindi ve piyasalar faizlerin indirileceğini iyice kanaat getirdi. Beklenen yarım puanla başlangıç yapılacağıydı. 23 Eylül'de 1 puanlık faiz indirimi geldi. Beklenenden yüksek gelen faiz indirimi piyasaları yine ters köşe yaptı. TL'nin değer kaybı sürdü, faiz oranları da. Türkiye'nin risk primini yansıtan CDS oranları yükseldi. Erken ve yüklü gelen faiz indirimleri bir yerde ters tepmişti. Böyle bir ortamda faiz artışının devam edip etmeyeceği sorgulanmaya başlandı. İşte pazartesi günü Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki sunumu kuru yine ateşleyici etki yaptı. Kavcıoğlu konuşmasında cari açıktaki düşüşe vurgu yaparken kullandığı ifade sanki faiz indiriminin süreceğini işaret ediyordu. Kavcıoğlu'nun meclisteki sunumu Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası sitesinde yayımlandı. Kavcıoğlu yeni olarak diyor ki, ihracattaki güçlü artış eğilimi ve aşılamadaki kuvvetli ivmenin turizm faaliyetlerini canlandırmasıyla yılın geri kalanında cari işlemler hesabının fazla vermesi beklenmektedir. Cari işlemler dengesinde görülen iyileşme eğilimi fiyat istikrarı hedefi için önem arz etmektedir. Piyasanın okuması. Bu sözlerle Kavcıoğlu cari açığın azalmasının döviz kurlarını yavaşlatacağını ve bunun da enflasyonu düşürebileceğini hissettirmiş oldu. İlk faiz indiriminde kullanılan çekirdek enflasyonunun baz alınması olayının yanına şimdi kur artışının cari açığı azaltıcı etkisi ekleniyordu. Piyasaların okuması da kendilerine göre kur artışı cari dengeyi düzelterek döviz ihtiyacını düşürecek ve enflasyonu sakinleştirecekse Merkez Bankası küresel koşullara rağmen faiz indirimine devam edecek demektir. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndaki sunumla bunun işaretini verdi. Böylece döviz kuru kazanını kaynatan yeni gelişme de bu oldu. Cari denge enflasyonu düşürür mü? Döviz gelir ve giderinin dengede olması ekonomi için çok önemli bir avantajdır. Döviz kurunun seyri ve ulusal paranın değeri açısından önemlidir. Ama tek başına enflasyonun düşmesinin ve düşük düzeylerde kalmasının garantisi değildir.
Olsaydı eğer dağlar gibi cari fazla veren Çin'de üretici fiyatları ve Almanya'da enflasyon yeniden baş göstermezdi. Dünya parasının sahibi ABD'nin cari açığı görünürde var. Bastığı para dolar, yani döviz ve temel para. Ama ABD'nin şu anda en önemli sorunu enflasyon. Sonuçta kapatılmasının parada istikrar sağlayarak kolaylaştırıcı etkisi mutlaka olur. Fakat enflasyonu asıl düşürecek ve fiyat istikrarını sağlayacak olan siyasi iradenin varlığı ile Merkez Bankası'nın araç kullanma bağımsızlığıdır. Enflasyona fren, enerjiye güven. Enflasyon dünyanın en büyük problemi. Arz talep eğrisi bozuldu. Fiyatlar sürekli artıyor. İnsanların satın alma gücü azalıyor. Gelir grupları arasındaki fark açılıyor. Merkez bankaları bu meseleye çare bulmak için çırpınıyor. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'ne göre dünyada gıda fiyatları son 10 yılın zirvesine ulaştı. Pandemi sonrası artan talebe üretim cevap veremedi. İngiltere'deki marketlerde raflar boşaldı. Almanlar yıllık tüfenin %4'e çıkmasıyla asrın korkusunu yaşıyor. Bugün küresel çapta her ülkede tüketici ile üretici fiyatlar arasındaki fark 3'e katlanmış durumda. Korkunç bir maliyet enflasyonu var. Bu fark kapanmadan, yani tüketici fiyat artışı üreticiyi geçmeden rahat yok. Bu sonuca ulaşmak için önce üretimi arttırmak lazım. Sonra sebze ve meyve ihracatını sınırlamak, hatta tamamen kesmek gerekiyor. Şuna bakar mısınız? Ocak-Eylül döneminde yurt dışında 265 milyon dolarlık domates satmışız. Sonra da neden domatesin kilosu 8 liraya çıktı diye yakınıyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı bir defa yıllık tüketimi esas alarak yurt genelinde hazırladığı üretim planını derhal hayata geçirmeli. Ülkemiz 4 mevsimde her ürünü yetiştirebilecek iklim şartlarına sahip. Çiftçilerimiz eğitilmeli, sonra yönlendirilmeli. Tohum, gübre ve mazot desteği artırılmalı. Ama bu verilen kredilerin yerinde kullanıldığı da çok sıkı bir şekilde kontrol edilmeli. Gıda fiyatlarını kontrol altında tutmak için üreticiden tüketiciye ulaşana kadar tedarik zincirinin her adımı izlenerek aracılar tamamen ortadan kaldırılmalı. Meclisteki yeni hal kanunu bu problemleri çözecek. Avrupa'da geçtiğimiz yıl çok sert geçen kış sebebiyle doğalgaz stokları tüketildi. Yer altındaki depolama tesislerindeki doğalgaz açığı 23 milyar metreküple rekor düzeye ulaştı. 2021 yaz mevsimi kurak geçtiği için hidroelektrik santrallerinde üretim büyük düşüş gösterdi. Rüzgar enerjisi üretimi %15 azaldı. Rusya, Yamal boru hattıyla Belarus, Polonya ve Almanya'ya normalde günlük 81 milyon metreküplük doğalgaz miktarını 20 milyon metreküpe düşürdü.